Bak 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 şimdi. Araba çıkmasaydı daha hızlı yapacaktım.
Hiçbir şey anlamadım. Ya bu araba ne ucube.
Aa, outfit'i değiştiremiyorum.
Adam ağlayacağım. Her atoma çarpıyor. Gördüğü her atoma çarpıyor adam ya.
<laughs> Kelebekten
Arabaya çarpma eşek.
Ya zırhlı zaten <laughs> ineceğini söylesin.
Ya Seko, Seko. Lan.
<laughs> Niye indin ki?
Aynen. <laughs> Tren geliyor. Tren geliyor. Be.
Aa. Hmm. Ben sürüyorum. <laughs>
Lan.
Ya.
Öl. Alırız teslim. Eyvah. Hayır.
Sen rahat ol. <laughs>
Abi lütfen düzgün sür artık ya. Allah ağlayacağım ya. Ya ne olur ya.
Nesi var sürüşümün ya?
Bok gibi.
Hayır.
Yavaş. İn Seko. İn. Allah aşkına.
Arabada sorun var.
İn. Yes.
<laughs> Alır.
Ananı sikeyim. Oh! Lan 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 bırak koyayım. Allah'ım. Neredeyim? FPS'te başım döndü. Amına koyayım. Hadi. Amına koyayım. Aha hadi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Hadi hadi hadi.
Hayır.
Hadi. Ananı sikeyim.
<laughs>
Ya amına koyayım. Aa! Oğlum bu araba ne güzel bir şey ya. Cennet cennet. A a a a. <laughs> Amına koyayım.
Yok yok.
A.
Lan adam.
Adam adam vurdu.
Adamın duruşa bak.
Vay amına koyayım. Sonunda soktu Dishonored'ı bir yere.
Bu ne oğlum ya? <laughs> Gel.
Ne abi? Ne?
Esini Şapomagaya geldi.
<laughs>
Öldüm.
<laughs> Oy.
<laughs>
Tamam.
Köyüne dön bedevi köpeği.
Orada. Pompalısı var abi adamın. Öldü.
Nerede? Hadi.
Abi.
Ananı sikeyim ya.
Niye elimde Galil var benim amına koyayım ya.
<laughs> Hello team. <laughs>
<laughs> Hello. Hello. Orospu. Aa, ananı ya seni var ya ne sikeceğim çocuk. İstanbul'a gelme amına koyayım. <laughs> Kaşar ya. Öldürüşe bak amına diyorum. Aa.
Oh!
Ne aman Allah'ım aman.
Oh!
Bir T-base.
Seko Seko bana bak.
Boran şuraya bak.
Ulan ön...
Ya bir de zencisin. Bir şey yapmaya nehri.
Bakın Seko bana bak. İki zincir yan yana.
Allah Allah. Bak.
Ben mi?
Yok, Seko'yla konuşuyorum. Şuradan falan kır.
<laughs> Arkana bir baksana.
Ya ananı. Allah Allah.
Ne? Ne?
Sola dön. Sola dön. Geri dön. Sola dön. Sol. Aynen git orada.
Hayır. Hayır.
<laughs> Ne oluyor be amına koyayım ya.
Kendi yaşında adam.
Harbi. <laughs>
Attım yere.
Eyvallah. Ne burada orospu çocuklar? Burada lan.
Ne oldu la?
Lan yemek yerine şeye bastım amına. Ender Pearl'e bastım.
<laughs> Bana TP at.
Lap.
Ersan Kuner'i ananı var ya şimdi Cem Yılmaz.
<laughs>
Ne?
Koyup ya. Çıkışıyor mu?
Orospunun çocuğu.
<laughs> Orospu'yu niye gay gibi söyledin ha? Orospu'nun çocuğu. Nerede o orospu çocuğu?
Geliyor şurada yukarıda.
Hadi be göster kendini, göremiyorum hala. Ne oldu?
Ay ananı ha.
Aa! O annen. Annen o annen.
Ya ben gittim haberi
Allah!
Oo.
vermişiz ya.
<laughs> Ne geliyor beyler? Beyler.